Bu arada acayip soru çözülüyor bu şekilde. Siz araya girmiyorsunuz ya. Öğretmenim diyen yok, yanındakiyle konuşan yok, bölen yok. Böyle iki derslik konuyu seksen dakikalık, hatta bazen yüz dakikalık konuyu bu da size kırk dakikada anlatabiliyorum. Ama yine de sizi çok özledim ya. Yani varsın birazcık daha yorun beni ama bir kavuşalım. Evet, A B C D K L M N dikdörtgenlerin alanları birbirine eşittir. Ha, bakın az önce çevreleri eşit iki tane dikdörtgen vermiş. Bu sefer de alanları eşit dikdörtgenler vermiş. Gene bir kenar yok. Ha, bu sefer de tam tersini soruyor. Bakın az önce çevrelerini eşit vermişti. Oradan biz kenar uzunluğu bulmuştuk. Ve son olarak da oradan alanını bulmuştuk. Şimdi ise alanlarını eşit vermiş. Bize çevre uzunluğunu soruyor. Yapalım hemen. Birincinin alanını bir bulayım. iki ile on ikiyi çarptım yirmi dört. Alan nasıl bulunuyordu? Kısa çarpı uzun. E o zaman bunun alanı da yirmi dört. Eşit ya. Değil mi? Bakın alanlar diyor birbirine eşit diyor. E bu alan nasıl bulunur? dört ile kimi çarparsan yirmi dört yapar. Hı? altıyı çarparsan. E işte K L M N'nin çevresi için gereken her şeye sahibim. Kısa kenarla uzun kenarı toplayayım. İki katını alayım. Cevap neymiş? yirmi. sekizinci sorumuz. Hmm, burada bir cebirsel ifade sorusu var. Neden biliyor musunuz? Bakınız burada bana C M eşittir M L eşittir L K demiş. Ben de biraz sabırsızım. Baştan okuyalım. Ben tabii oraları bir anda okuyorum da. Bu bir kare. Tamam. A B C D'yi kareyi vermiş. Şurada bir dikdörtgen verilmiş. Sonra bu uzunlukların birbirinin kaç katı olduğu verilmiş. Sonra ne istiyor? B K L M. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu vermiş. Güzel. Şunun çevresini biliyoruz. Buradan büyük şuradaki karenin alanı nedir diye soruyor. Sorduğu şeyi şöyle bir boyuyorum. Ne sorduğunu unutmamak için. Sonra da gereken bilgileri üstlerine hemen tak tak yerleştirelim. Bu tip sorularda arkadaşlar bakınız C M doğru parçasının uzunluğu M L'ye eşitmiş. Yani ben şuradaki C M'yi bulduğum zaman M L'yi de bulmuş oluyormuşum. Ama bu ikisi de L K'nın iki katıymış. O zaman ben L K'ya cebirsel olarak bir ifade yap, oluşturabilmek için L K'ya X dedim. Tamam. Bu durumda M L ne oldu? iki x. Peki C M ne oldu? iki x. Şimdi bunları bir yerleştireceğim. Bakınız. E bu x ise karşı kenarı da ne bunun? X. Öncelikle bana çevre uzunluğunu vermişti. Çevre için gereken her şeyi bir yazalım. Şimdi şu sarıyla boyadığım dikdörtgenin çevresini alacağım arkadaşlar. Tamam. Şu gördüğünüz dikdörtgenin çevresi için. Kısa kenarla uzun kenarı bir topluyorum hemen. iki x artı x eşittir üç x. İki katını alıyorum. Tamam. Sonraki işlemim altı x. İşte bu çevre.
Bu çevre kime eşit? yirmi dörde. Tabii bunları biliyorsunuz, böyle yazmamam lazım. Ben sizin gibi oldum ha bir anda. altı x eşittir yirmi dört. Bölelim. dört. Bu ne? Bir tane x'i buldum. E gerisi çok kolay. X dört ise bakınız şuraya. Şu karenin bir kenarını hemen buldum. X dört. O zaman burası iki katı sekiz. Yani karenin bir kenarı on iki. O zaman karenin alanı bir kenarıyla diğerinin çarpımıydı. on iki çarpı on ikiden kaçtır arkadaşlar? yüz kırk dört. Tamam mıdır? Şöyle bir görün bakalım. Tekrar bakın. Evet, çok az sorumuz kaldı. Son dört sorum. Hmm, bakın bu soru güzel. Buna dikkat. Şimdi diyor ki şekildeki beş eş dikdörtgenden oluşmuş bir büyük A B C D dikdörtgeni var. A B C D neresi? Şöyle köşelerini bir belirginleştir. Şu. bir, iki, üç, dört, bir, beş. Birbirine eş ama işte üç tanesini dikey koymuş önce şunları. Bunları da böyle yatay yerleştirmiş. üç dikeye iki yatay dikdörtgeni doldurmuş. Şimdi diyor ki bu dikdörtgenin çevresi altmış altı santim olduğuna göre alanı kaç santimetredir? Şimdi ben bu eş dikdörtgenlerden bir tanesini kısa kenarına mesela şöyle x desem. X, x. Bunların hepsi kısa kenar değil mi? Hı? O zaman burası da x, burası da x, burası da x. Bunları bir yazalım. Uzun kenarına da bu dikdörtgenin birini y diyeyim. E, o zaman burası da y. Hmm. E, o zaman uzun kenar bakın şöyle ya. Y, Y. Aa, burası y değil. Bakın bu x. Çünkü dikdörtgen yan yattığı için. Şu da x. Evet. Şimdi burada ne görüyorum biliyor musunuz? Dikdörtgenin bir özelliği vardı. Hatırladık mı? Karşılıklı kenarlar eşit. O zaman bu uzunluk ne? üç x. Kime eşit arkadaşlar? iki y'ye. Bu bilgi bir dursun. Sonra bana büyük dikdörtgenin çevresini verdiyse bir bulayım. bir, iki, üç çevre diyeyim. Şöyle karışmasın yazarken. üç x uzun kenar artı, e o zaman bir tane daha üç x olacak. Artı şu kısa kenar y artı x artı, e şurası da ne? Y artı x karşısı. Cebirsel bir toplama yapacağım. Neydi? Benzer terimler birbiriyle toplanıyordu. Burada benzer üç x, altı x, yedi x, sekiz x oldu. Artı bir y, iki y. Şimdi arkadaşlar peki bana çevre kaç verilmiş? altmış altı verilmiş. İyi de bu tek bilinmeyen ne olsa ben bu cebirsel ifadenin denklemi hemen çözerim. Ama iki tane bilinmeyen var. O zaman biz burada tek bilinmeyeni düşürmeye çalışacağız ki bunun için bize gereken şeyi vermiş. Ne biliyor musunuz? iki y'nin karşılığının üç x olduğunu vermiş. Yani ben şurada iki y'yi yok ediyorum. Yerine üç x yazıyorum.
Yerine koydum. sekiz, üç daha on bir x eşittir altmış altı. Ya bu yerine koymaları şey gibi düşünün. Mesela turistik bir mağazaya girdiniz. Bir çantanın fiyatı var. İşte çantada üç tane fiyat etiketi görebilirsiniz. İşte birisi Türk lirası cinsinden, euro cinsinden, dolar cinsinden. Aslında hepsi aynı şeyi gösteriyor. Ama farklı şekillerde ifade edilmiş. Yani iki y de kime eşit burada? Yani Türk lirasıydı. Ben Türk lirası olarak söylemedim. Çantanın fiyatını dolar olarak söyledim mesela. Yer değiştirdim. Evet, burada bunu çözdük. X'i kaç bulduk arkadaşlar? altı. Gerisi çok kolay. Hemen yerine yazalım. O zaman x altı ise şurayı hemen bulalım. üç tane x değil miydi? altı kere üç on sekiz uzun kenar. Uzun kenar on sekiz. Kısa kenarı bulmak istiyorum. Kısa kenar x artı y idi. Bakınız şuraya. X'i biliyoruz. X kaç? Şurada bulduk altı. Değil mi? O zaman y kaç? dokuz. Hocam nereden buldun? Bak şuradan üç tane x. Yani şurası da on sekiz ya, bakın şöyle bulun. Bu da uzun kenar. Yukarısı on sekiz ise aşağısı da on sekiz. E bu on sekiz iki tane y'ye eşit. O zaman bir tanesi kaç arkadaşım? dokuz. O zaman kısa kenar uzunluğunu buluyorum. dokuz, altı daha on beş. İşte alan için bu ikisini çarpacağız. on sekiz çarpı on beş, o da iki yüz yetmiş yapıyor arkadaşlar. onuncu sorum. Şekildeki A B C D paralel kenarında K ve L noktaları D C kenarı üzerindedir. Bakın bu soru biraz karışık. Dikkat edeceğiz. Sonlara da yaklaştık. Yorulduysanız bir durdurun, dinlenin, öyle izlemeye devam edin. Evet, şimdi bakıyorum D C'nin üzerinde ne varmış arkadaşlar? Şu K L parçası doğru noktaları var. A B'nin üzerinde de P N noktaları var. Güzel. Gene bana bir burada eşitlikler vermiş. Demiş ki D C buna eşit, A B buna eşit. Pekala. Güzel bir soru. Hemen yerleştirerek size anlatmaya çalışayım. Ha bir de ne sormuş? İki dikdörtgenin alanları oranını. Bunu unutmamak için şöyle bir yazıyorum. Alan K L N P'nin, tamam mı? Alan A B C D'ye oranı. Yani kısacası sorduğu şu, içerideki mavi bir yamuk var ya, bu bir yamuk arkadaşlar. Şekil biraz ince uzun olunca tanıyamamış olabilirsiniz. Bu yamuğun alanının şu dışarıdaki büyük paralel kenarın alanına oranı nedir? Sorduğu bu. Hemen gidip bildiklerimizi yazalım. Denklem kuracağım gene. Şuradan K L X cebirsel ifadelerini gösteriyorum. K L X iken D C neymiş? D C şuradan şuraya kadar altı X. Peki. P N'ye gidip X diyemem artık çünkü o farklı bir uzunluk. Ona da Y demek istiyorum. P N Y iken A B ne? Onun üç katı olacak. üç Y. Evet. Şimdi alanlarının oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen alanları bulalım. Bu arada şuradan altı x'in üç y'ye eşit olduğunu gördük mü? Bu önemli. Az sonra kullanacağız sanki. Şöyle bir yazayım. Çünkü karşılıklı kenarlar eşit ya. altı x üç y, hatta o zaman sadeleştir. iki x de y'ye eşittir. Değil mi? Şu üçe böldüm şurayı. Şu bilgi şu köşede beni bir beklesin. Lazım olacak. Paralel kenarın alanı ne? Yani şu yukarıya yazmam gereken şeyi buluyorum. Önce K L M N, K L N P. Üf, bu isimleri de okumak çok sıkıcı ha. Mavi yamuğu buluyorum. Alt tabanla üst tabanı topla. Efendim yükseklikle çarp. ikiye böl. Uuu, bir sürü harf oldu. Peki bunun yüksekliği ne, bir çizelim. Bunun yüksekliği şuradan başlıyor arkadaşım, şuraya kadar geliyor. İçinden çizdim. Gördün mü? Yükseklik bu. Pekala. Şimdi bu böyle bir dursun. Ondan sonra A B C D'yi bulalım. A B C D'nin alanı ise e, o bir paralel kenar, taban çarpı yükseklik. E, bunun yüksekliği kim? İşte mim noktası burası. İkisinin yüksekliği eşit. Bakınız. Paralel kenara yükseklik çizmeyi önceden öğretmiştim size. Bu iki yükseklik birbirine eşit. Yani buna H dediysen bu yüksekliğe de H diyorsun. üç Y çarpı H bölü iki. Bu kadar. Bunları birbirine oranlaman gerekiyor. Ama burada iki bilinmeyen var. İşte şurada kullanacaksın. Hemen y'nin yerine ne yazıyorsun arkadaşlar? iki x yazabilirsin. Değil mi? Hemen yazalım. Y'nin yerine iki x yazalım burada. üç x çarpı h bölü iki. Hmm. Burayı da y'nin yerine iki x yazalım. altı x çarpı h. Aa, bakın burada bir hata yaptım, görüyor musunuz? İşlem hatası. Yani bunu acaba tespit edin bakalım neymiş demeyi çok isterdim ama o zaman da sorunun sonucunu çıkaramayız. Arkadaşlar A B C D bir yamuk değil ki, ben gittim onu ikiye bölüyorum. Siz de hiç uyarmıyorsunuz ama aşk olsun yani. Hocam hata yaptın. Paralel kenarda bölü iki yok desenize bir anda gitti akıl. Şimdi neymiş? Uzun e, taban çarpı yükseklik bitti. Bölü ikisi yok. Şimdi bu ikisini birbirine oranladığımda neler oluyor? Direkt şöyle bölü diyerek oranlayabilirim. E, şu h'ler birbirini götürüyor şuradan. Şunun paydasını bir gibi düşünün. Ondan sonra şu x'ler birbirini götürüyor. Yukarıda ne kaldı? Yukarı kısımda üç bölü iki kaldı. Aşağıda altı bölü bir kaldı. E bunu ters çevirip çarpacağım. üç bölü iki çarpı bir bölü altı. Buradan ne çıktı? bir bölü iki, bir bölü iki. Çarptın bir bölü dört.
Değil, son iki sorumuz ve bitiyor. Şekilde <clears throat> A B paraleldir D C'ye. Tamam. Kimler paralel verilmiş? Bunu verilmiş falan filan. A E'yi on iki vermiş var. E B'yi on beş vermiş var. Bu aynı sanki bir ders önce değil mi? Çözmedik biz buna benzer. Aynı mı? Rakamlar farklı. Tamam. Çok benziyor. Şu A D E'nin alanını vermiş. Hemen onu bir boyayayım. Bana bunun alanını vermiş otuz altı olarak. A B C D dikdörtgeninin alanını soruyor. Dörtgeninin pardon, dikdörtgen olur mu? A B C D yamuğun alanını soruyor. Nereden bulacağım? Şu paralel kenarın alanını biliyor olsaydım keşke. Zaten üçgeni biliyorum. Paralel kenarla üçgeni toplardım, işlemim biterdi. Olsun, onu bilmiyorsam da bulabilirim. Çünkü şu üçgenin yüksekliğini bulduğumda onu da bulacağım. Buna H diyelim. Bu üçgenin alanı nasıl bulunur? on iki çarpı yükseklik bölü iki otuz altıyı veriyormuş. Yap işlemleri. Artık kaçıncı işlemimiz? Yüksekliği altı bulduk. Peki. Paralel kenarın alanı neydi? Bakın bölü ikisi yok ha. Siz demiyorsunuz, ben size söyleyeyim. Taban çarpı yükseklik. Bunun tabanı on beş. Gördük mü? E bunun yüksekliği kim şu? Hocam ne alaka? E bu paralel kenarlarda yükseklik çizmeyi öğrenmiştik. Buradaki H aynı zamanda buraya da geliyor. Bir sürü etkinlik yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Bununla ilgili kitaba epey çözdük. O zaman hemen bunun alanını bulalım. Paralel kenar. on beş çarpı altı. altı kere beş otuz, doksan. Bunu da buldum. Yani şimdi şu sarı kısmı biliyorum. Üçgen verilmişti bana zaten otuz altı. Paralel kenarı da buldum doksan. Topla bakalım ikisini, yüz yirmi altı. Bu kadar. Geldik sonuncuya. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde E noktası A B kenarının üzerindedir. Evet, A B on ikidir. Şu kenar uzunluğu on iki. Şöyle komple maviyle çizdiğim yer. A D E C yirmi dört. D E C kim? Bana verilen üçgen şu. Bunun alanını vermiş. Tamam. E, ben bu üçgenin alanını nasıl bulurum? Bak şöyle bir çevir üçgenini. Belki o zaman daha iyi anlarsın. Şimdi bunun alt tabanı biliniyor mu? Evet. Bakın yukarısı on iki ise burası da on iki. Yüksekliğini biliyor muyum? Hayır. Bu yüksekliği bulursam zaten soruyu çözeceğim. Şimdi tekrar çevireceğim çünkü soru ters kalsın istemiyorum. Ama siz anladınız değil mi yüksekliğin nasıl olduğunu? Şimdi taban on iki. Yükseklik şu. Üçgen olduğuna göre bölü iki var. Unutmayın. Tamam. Yamukta da bölü iki var. Üçgende ve yamukta bölü iki var. Unutmayın. Ondan sonra çarpı H ne verilmiş? yirmi dört.
H'yi dört buldum. Yükseklik dört. Tamam arkadaşlar. E, neyi bulacağım ben? Dikdörtgenin çevresi. Ya bir baksanıza, burası eğer dört ise şu da dört değil mi? Karşılıklı uzun. E bu da dört. Şimdi çevre sormuş bana. Çevre için bu bir dikdörtgen. Kısa kenar artı uzun kenar. Bir de bunun iki katı. on altı çarpı ikiden otuz iki. Dersimiz burada bitti. Şimdi ben size kazanımları çözdüğüme göre sizin çözecek kazanım testiniz kalmadı. Peki ne yapabilirsiniz? Hemen ders kitabınızda dörtgenlerin alanı ile ilgili. Ders kitabı kim? Şu. Ödevleri buradan veriyorum biliyorsunuz. Tamam. Ee, elinde ders kitabı olmayanlar, kaybetmiş olanlar internetten indirebiliyorsunuz arkadaşlar. E B A'da var. E B A'ya girip de ders kitabı dediğiniz anda buna elektronik ortamdan ulaşabiliyorsunuz. Oradan istediğiniz sayfanın çıktısını da alabiliyorsunuz. Hemen buradaki konuyla ilgili çözümü yapacaksınız. Bakayım bir kaçmış acaba? Ödevleriniz. Ha. Sayfa iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz. Tamam. iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz. Şöyle yazalım. iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz acilen yapılıyor. Kazanımı da ben çözdüm. Ayrıyeten başka ödevlerde yollayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.